Tabii ki Amerika'da doktora için bir burs fırsatı var ve gerçekten sizin ve akademik geçmişinizin üzerine bağlı. Bir burs ve finansman almanın gerçekten gerçekten sizin, öğrencinin, başvuran kişinin üzerine bağlı olduğunu anlayın. Giriş seviyesinde en önemli şeylerden biri akademik niteliklerinizdir. Yani not ortalaması, iyi notlar, iyi akademik geçmişin olması gerekiyor. Finansmana uygun olmak sahip olduğunuz şartlardan sadece biridir. Başvuruda bulunmanız için temel bir gereksinimdir ancak garanti etmez. Gerçekten sizi finansman için nitelendiren şey nasıl farklılaştığınız olabilir, değil mi? Özgeçmişiniz, araştırma ve hedefler beyanınız, yazmış olduğunuz üniversite deneme yazınız, üniversite dışında ve içinde yapmış olduğunuz etkinlikler akademik olabilir, olmayabilir. Belki gönüllü çalışma, sizi öne çıkarabilecek birçok farklı faktör, doktora bursu için fon sağlamanıza yardımcı olabilecek faktörler. Tabii ki çoğu üniversite doktora için bu fırsata sahip olacaktır.